Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik konularından birkaç örnek soru çözeceğiz beraber. İlk sorumuzla başlayalım. Buna göre bu kartların düzlem aynadaki görüntülerine karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Düzlem aynalarda görüntü aynaya göre cismin simetriğidir. Simetri cismin ve cismin görüntüsünün ayna ekseninde katlandığında birbiriyle çakışacak biçimde üst üste gelmesidir. Aşağıda verilen alfabeye göre diyor, görme engellilerin kullandığı bir kağıt üzerine iğne yardımıyla yazılabilen alfabedeki harflerin, sayıların, bağlaçların ve noktalama işaretlerinin de belirtildiği bir sistemmiş. Bu sistemdeki rakamları ifade eden kartlar aşağıda gösterilmiş. Sayılara karşılık gelen bilgiyi vermiş bize. Örneğin bu kart bir sayısını, bir rakamını temsil etmektedir. Bu şekilde. O zaman bakalım düzlem aynanın önüne yerleştirdiğim sayıların simetriğini aldığımda, bu kartların simetriğini aldığımda burada hangi sayı okunacak? Hemen bakıyorum. Bu çok düz bir şekil. Dolayısıyla simetri birbiriyle çakıştığında yine iki noktalı ve yukarıda olacaktır. Hemen çiziyorum. Simetriğini alırsam kapattığımda üst üste gelmeli noktalar ve şekil. Dolayısıyla yine buna ulaşacağım. Bunu bu tarafa taşıdığımda simetriğini hayal etmemiz gerekiyor. Bakın aynaya yakın olan kısım yine aynaya yakın olan tarafta kalmalı. Dolayısıyla bu şekil yön değiştirmiş olacak. Hemen çiziyoruz. Katladığımda birbirinin üzerine geldiğini hayal edeceğim. Bu şekilde katladığımı hayal ettiğimde iki nokta üstte, tek noktada altta birbirinin üzerine gelmiş olacak. Hemen buna bakıyorum. Evet, bu da ters dönmek zorunda kalacak. Hemen şöyle olacak. O halde şimdi bu sayıların ne olduğunu bulmam gerekiyor. Birinciye bakıyorum. Şu sayı olmalıyım. dokuz diyorum. Sonraki kartımı bulmaya çalışıyorum ve altının elimdeki kart olduğunu görüyorum. Son kartımızda üç rakamına karşılık geliyormuş. Dolayısıyla aynadaki görüntüde dokuz yüz altmış üç sayısını okumuş olurum.
Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Yine öteleme yansıma ile ilgili bir soru olacak. Eğer Gizem her iki atışında da hedeflediği yeri vursaydı atışlarından hangi puanları alırdı diye soruyor. İki sayı doğrusunun birbirleriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Sayı doğrularının kesişim noktasına başlangıç noktası, yani diğer adıyla orijin, yatay sayı doğrusuna x ekseni, dikey sayı doğrusuna y ekseni denir. Bu bilgiyi verdikten sonra bakalım neler söylüyor. Yukarıda bir hedef tahtası ve bu hedef tahtasındaki dairesel şeritlerin vurulmaları durumunda kazandıracağı puanlar verilmiş. Bu hedef tahtasının üzerine sağdaki gibi orijini hedef tahtasının tam orta noktası olacak şekilde bir koordinat sistemi yerleştiriyoruz. Burası orijin ve tahtanın tam orta noktası. Gizem bu hedef tahtasını iki atış yapmış. Birinci atış atışında hedeflediği yerin x eksenine göre yansıması olan noktayı vurmuş ve beş puan kazanmış. Hemen bunu bir analiz ediyorum. X eksenine göre yansıma demek arkadaşlar, x'in örneğin A, x virgül y koordinatlarına sahip bir noktanın yansımasını alacaksam x eksenine göre x'im sabit kalacaktır. Buradaki y değerim eksi y ya da tam tersi de olabilir. Benim noktam x eksi y noktasıdır. Bu durumda da A üssünü, yani yansıma sonucunda oluşan kısmı artı y olarak kabul ederim. Şimdi bu durumda ben zaten beş puan kazanmışım. Hemen bakıyorum. Y'nin beş puan verebilecek bölgeleri artı beş ve eksi beş. Ben burayı hedeflediysem, bu taraftan e, kazandıysam her halükarda yine beş puan alacaktım. Buradaysam ve ben burayı hedefleyerek x eksenine göre yansıması olan şurayı vursam da yine beş puan kazanacağım. Bakın buradaki tek önemli nokta aslında yansıma yapılan kısmında eşit olması demek. Yani beş puan kazanırdım gerçekte hedeflediğim yeri vursaydım. İkinci atışımıza bakalım. Hedeflediği yerin üç birim yukarı ve beş birim solundaki nokta olan hedef tahtasının tam ortasını vurarak on puan kazanmış. Şimdi ben burayı vurdum. Tam orta nokta, orijini vurdum. Gerçekte ben bunun üç birim yukarı beş birim sola kayarak buraya ulaştım. O halde beş birim sağa kayıyorum. Artı beş. üç birim aşağı iniyorum ve bunların kesişim noktasına bakıyorum. Yine beş puan kazanırdım arkadaşlar. Eğer gerçekten hedeflediğim yeri vursaydım. Ne diyor bana? Bu yerden üç birim yukarı çıktım. beş birim sola gittiğimde orijini bulmam gerekiyor. Evet, tam olarak şu noktada olmalıydım. O zaman burada da beş puan kazanırdım.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu dört motifin kumaş üzerinde kapladığı alan iki yüz on altı santimetre kare olduğuna göre Ahmet Usta'nın kullandığı silindir tahtanın hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Burada yarıçapı R olan dairenin alanının pi r kare ile bulunacağını, yine yarıçapı R yüksekliği olan, e, yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacim formülünü vermiş. Anadolu'nun bazı yörelerinde tahta baskı kalıpları ile farklı desenler oluşturularak kumaşlar üzerine motifler yapılmaktadır diyor. Bu şekilde bir baskı yapmak isteyen Ahmet Usta silindir şeklindeki tahta parçasının üst tabanını, şuradan bahsediyoruz, sekiz eş bölgeye ayırmış ve daha sonra tabanın on sekiz santimetre yukarısından burayı sekiz parçaya böldükten sonra H yüksekliğinden tabandan on sekiz giderek kalan parçayı yüz sekiz santimetre küp olan dört eşit parçaya, yani hacmi yüz sekiz olacak şekilde dört eşit parçaya e, kesip çıkarıyor. Aşağıda Ahmet Usta'nın bu baskı tahtasını kullanarak oluşturduğu motifleri vermiş. İlk başta şunu düşünmeliyim arkadaşlar. Bu çok önemli. Buradaki dairenin alanı sekiz parçaya bölündükten sonra dört tanesi çıkarılıyor. Geri kalanı şu dört motif geriye kaldı. Dolayısıyla dairenin yarısı kadar alana sahip olmaz mı? Tam alanın yarısı kadar. Bu bilgi üzerinden önce şunu düşünüyorum. dört motifin kumaş üzerinde kapladığı alan iki yüz on altı ise hepsi eşit motifler. İlk önce iki yüz on altı bölü dört yapıyorum. Buradan elli dört buluyorum. Bu benim neyim? Bir tane motifin, şu an buradaki şu motifin mavi bölgelerle kapladığı alan. Peki ben bu motifin aslında bu dairenin alanının yarısı olduğunu söylememiş miydim? Çünkü sekiz eş parçaya böldüm. Sadece dört tanesi elli dört yapıyorsa dolayısıyla iki katı bana sekiz parçanın dairenin bütün alanını verecektir. O halde dairenin alanını yüz sekiz olarak kabul ediyorum. Peki buradan ne yapabiliriz? Bakın pi r kare formülüm. yüz sekiz pi r kareye eşit olacaktır. Pi'yi üç alabileceğimi söylüyor. yüz sekiz eşittir üç r kare. R kareyi buradan otuz altı ve R'yi yani yarı çapı da altı santimetre bulabilirim.
Bir sonraki bilgi hemen şurada. Bakın çok önemli. yüz sekiz santimetre küplük bir hacimden bahsetmiş. Peki bu hacim neresi? Bakın tabandan on sekiz santimetre yükseldikten sonra şurada minicik bir kısım kalıyor. Yüksekliğini bilmediğim, x de diyebilirim. Bir bölgeden bahsediyorum. Oranın toplam hacmi yüz sekiz santimetre küp diyor. Ee, çıkardığı parçanın toplam hacmi yüz sekiz santimetre. Bu durumda ben yine alanda yaptığım gibi burayı yarısı kabul ettiğime göre çıkarılan hacimde buranın dairenin, şu bölgenin yarısı olacaktır. O halde yüz sekiz çarpı iki yaparsam iki yüz on altı olur. İşte buradan çıkardığım tüm parça iki yüz on altı santimetre küplük bir alanı, hacmi temsil ediyor. Peki ben formülü biliyorum. Buna eşitlersem buradan h'ı, yani yüksekliği çıkarabilir miyim? Ama buradaki h şu küçük nokta, bilmediğim. Bu durumda pi r kareyi zaten yüz sekiz olarak hesaplamıştık. yüz sekiz tane h eşittir iki yüz on altı dersem buradaki yüksekliğimi iki bulacağım. Demek ki ben on sekiz santimetre yükseldikten sonra iki santimetrelik bir bölgeyi ayırmışım bu silindirden. Hemen on sekiz artı iki yaparak asıl yüksekliğimi yirmi buluyorum. Buradan artık ben bu silindirin hacmine ulaşabilirim. Bütün bilgiler elimde. Yarıçapı biliyorum altı. Pi'yi biliyorum. O halde hemen yerine koyalım. üç çarpı otuz altı çarpı yirmi iki bin yüz altmış yapacaktır. Bu çok güzel bir soru örneği arkadaşlar. Oldukça da sevdiği bir soru örneği Milli Eğitim'in. Bakalım burada ne vermiş? Arif Bey küçük balın otuz altı T L, bunun otuz altı T L olduğunu söylüyor. Büyük kaymağın on sekiz T L olduğu bu marketten büyük bal ile küçük kaymaktan birer tane almak için toplam kaç T L öder? Yine bana alan formülü, hacim formüllerini vermiş. Muhtemelen ben bunları kullanacağım. Bir markette yükseklikleri eşit silindir şeklindeki teneke kutularda bal ve kaymak satılmaktadır. Yarıçaplarının uzunlukları dört santimetre ve altı santimetre olan bu kutularda satılan bal ve kaymağın fiyatları bulundukları kapların hacimleri ile orantılıdır. İlk önce ne yapabilirim? Ben buradaki yüksekliğe x dersem hepsinin yüksekliği birbirine eşit.
Küçük olanlar için kendime, bal için kendime bir eşitlik ya da denklem türetebilirim. Pi'yi üç alırsak üç, yarıçapı dört vermiş, dördün karesi çarpı x. Küçükler için ben bu bilgiyi kullanabilirim. Bu aynı zamanda büyük için de geçerli. Yüksekliği yine x kabul edeceğim. Yalnız burada neyi kullanmam gerekiyor? üç çarpı altı olacak şekilde R'yi değiştiriyorum. Çarpı x. Ben bunlarla orantılı bir şekilde hesap yapacağım. Hemen düzenleyelim. kırk sekiz tane x, burada da yüz sekiz tane x ile orantılı bir para bulmam gerekiyor. Aşağıdakiler için de aynı şeyi kullanacağım. Bunun otuz altı T L olduğunu biliyorsam kırk sekiz x yaptığımda otuz altı T L'lik bir ücrete ulaşmam gerekiyorsa ben x'e nasıl bir değer verebilirim? Şunu dörtte üç kabul edebilirim. Yüksekliği dörtte üç kabul ettiğim takdirde sadeleştirmelerle otuz altı T L'ye ulaşabilirim. O halde ben burada bulduğum yükseklik kısmını ya da oran kısmını dörtte üç oranla ulaşabiliyorum. Burada da kullanabilirim. Burada da aynı işlemi yaptığımda hemen seksen bir T L'ye ulaşıyorum. dörtte üç oranı burada da kullanırsam, şimdi ikisi de e, bu bilgilerle doğru orantılı. O zaman orantı sabiti gibi kabul edebilirim dörtte üçü. seksen bir T L olduğu bilgisine ulaşıyorum. Bunları burada kullanamıyorum bu orantı sabitlerini. Neden? Çünkü bunların fiyat bilgileri farklı. Ama bildiğim bir şey var. Burada da yükseklik x'ti. Yine yarıçap küçükte dörttü, büyükte altıydı. Bu bilgiyle on sekiz T L'ye ulaşacak şekilde bir orantı sabiti elde edebilirim. O halde şuna bakıyorum. yüz sekiz tane x eşittir on sekiz T L. Ben bu bilgiye ulaşabilecek bir orantı sabiti arıyorum ve bir bölü altı uygun sadeleştirmeleri yaptığımda on sekiz bölü yüz sekiz bana bir bölü altı sabitini verecek. bir bölü altıyı kullanabilirim. Hemen küçük kaymağın fiyatını buradan bulabilirim. kırk sekiz x, x yerine orantı sabitimi yerleştiriyorum ve sekiz T L bilgisine ulaşıyorum. Çünkü aralarındaki oran sabit olmak zorunda. Burada altıda bir oran buluyorsam fiyatla e, hesapladığımız kısım arasında, burada da altıda bir oranı kullanarak fiyata ulaşıyoruz.
Ben ne almak istiyorum? Arif Bey büyük bal ve küçük kaymak alırsa ne kadar ödeyeceğini merak ediyor. seksen bir büyük balın fiyatını bulmuştuk. Artı sekiz T L'de küçük kaymağın fiyatını bulduk. seksen dokuz T L ödemek zorunda. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu cisim aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakalım ne soruyor. Burada yine dik dairesel silindirin yanal yüzeyinin alanı iki pi r h kadardır bilgisini vermiş. Taban çapının uzunluğu yüksekliğine eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun yanal yüzeyinin alanı üç yüz santimetre karedir. Bu kutunun içerisine yüzeylerden biri kutunun tabanına yerleşecek şekilde e, yerleştirilmek isteniyor bu şekiller. Aşağıdaki hangi cisim bunun tabanına sığmaz? Bana bunu soruyor. Ne yapıyorum? İlk önce bana şu bilgiyi vermiş. Hemen taban çapının uzunluğu, çap dediğim yarı çap değil arkadaşlar. Yani küçük r değil, büyük R düşüneceğim. Tamamı yüksekliğine eşit olmak zorunda. Eğer ben yüksekliğe x dersem yarıçap kullanacağım formülde. Dolayısıyla yarıçapım x bölü iki kadar olacak mı? Hemen bunu yerleştiriyorum formülüme. iki çarpı pi üç kullanıyorum. X bölü iki r, yüksekliğimde x kadar. Benim elimde üç x karelik bir bilgi kalacak. Bunun da neye eşit olması gerekiyor? üç yüz santimetre kareye. Buradan x'i, x kareyi yüz diyelim. Kök içerisine alırsam da x'i on santimetre bulacağım. Bu benim yüksekliğim. Yarıçapım ne olacak? beş santimetre. Çapımın tamamı yine on santimetre olacak. Şimdi bu bilgilerle ben A, B, C, D şıklarını inceleyeceğim. Hemen bakıyorum. iki kök beş santimetre yarıçapı. Bunun çapını incelemem gerekir. Dolayısıyla dört kök beş. Şimdi burada bu incelemeleri şu şekilde yapacağız. Şu ikisinde bu köklü ifadeler hangi iki tam sayı arasında, bunu bulursam ondan küçük mü büyük mü ona ulaşabilirim. Dolayısıyla hepsini kök içerisine alıyorum. Kök seksen hangi iki tam kare arasında? Küçük olan kök altmış dört, büyük olan Kök seksen bir. O halde sekiz ile dokuz arasında bir yerde olacağım sayı doğrusunda. Ama benim büyüklüğüm sekiz virgül bir şey olacak. Bu da ondan küçük olduğu için bu cisim bu silindirin tabanına yerleşebilir. Ben yerleşemeyecek olanı arıyorum. Burada da aynı işlemi yaparsak çapı altı kök iki olacak. Bunu kök içerisine almak zorundayım karesini alarak. Kök yetmiş iki. Yine tam kare komşularımdan faydalanıyorum. Kök altmış dört ile kök seksen bir arasında, dolayısıyla sekiz ile dokuz arasındaki bir bölgede olacağım. Bu da ondan küçük bir sayı, evet olabilir. C şıkkına bakıyorum. Bu bir küp. sekiz santimetre bizi yanıltmamalı. Neden arkadaşlar? Şu soru, şuna benzer cevapları olan sorular çok çıkacak karşınıza. Burada direkt sekiz santimetre, aa on santimetreden küçük, o zaman kesin sığar demeyeceğiz. Burada köşegen uzunluğu bizi ilgilendirecek. Acaba bu küpün köşegen uzunluğu ne kadar ve gerçekten ondan küçük mü, ona bakmamız gerekiyor. Unutmayın, bu şekillerde daima kenarlardan çok köşegen uzunluğu sizin e, dikkatinizi çekmeli. Buna benzer sorularda. Hemen bakıyorum. Bu bir ikizkenar üçgen olursa, dolayısıyla burası sekiz kök iki kadar olmak zorunda. Kök iki katıydı çünkü. sekiz kök iki de hemen içeriye taşıyorum aynı şekilde. yüz yirmi sekiz yapacak. Kök yüz yirmi sekiz. Peki bu nerede? Kök, hemen şöyle yazalım. Kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasında bir bölgede olmalı. Kök yüz yirmi bir on bir, bu da on iki olduğuna göre ben on birden büyük bir değerim. Demek ki on santimden büyük olduğum için bu silindirin tabanına yerleşemem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.